Katılmaya hazır mısın? Hikaye ve masallara, çeşit çeşit oyunlarla öğrenip coşmaya, buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti.
Aa, o da kim?
Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Buluşmaya hazır mısın? Neşeli Dostlar Sokağı'nda. Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz.
Portakal çok lezzetli görünüyor. Ah, dayanamayıp hapur hapur yiyeceğim sanırım şimdi.
Ay, hayır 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 Mim. Sümeyye ablayı beklememiz lazım.
Zavallı obur ben. Birini yeseydim keşke, sadece birini.
Sakın yeme Mim. Sümeyye abla iki portakal istedi. E bak deney yapacağız ya, unuttun mu?
Ne yapacağımızı çok merak ediyorum ama bir taraftan da dayanamıyorum.
Mim, bazen çok sabırsız olabiliyorsun. Hadi ama bekle biraz.
Tamam, bekliyorum.
Heh. Bekle.
Bekliyorum.
Bekle. Ah.
Selamünaleyküm çocuklar.
Ah. Aleykümselam Sümeyye abla. Ee, bir, bir şey söyleyeceğim. O elindeki kutuda ne var? Ne kadar da güzel paket.
Öf, ne kadar da meraklısın Mim.
Sanki sen değilsin.
Sümeyye ablaya nasıl olduğunu sorayım önce.
Ah.
Ee, nasılsın Sümeyye ablacığım?
İyiyim Elifciğim, elhamdülillah. Siz nasılsınız bakalım?
E, ben de iyiyim Sümeyye abla. E, elhamdülillah ne demekti?
Elhamdülillah, yarattığı her şey için, bize verdiği her şey için Rabbimize şükretmek, teşekkür etmek demektir.
Aa, hatırladım. Ben de tam da onu söylüyordum işte Elif'e.
He, ne söylüyordun?
Hmm.
Ne söylüyordun? Allah'a teşekkür etmemizi mi yani?
Hayır, vücudum için portakal yemeliyim diyordum.
Ha, evet Sümeyye abla.
Hmm.
Ee, biraz daha gelmesen Mim kabuğuyla birlikte yiyecekti portakalı.
Ah.
Çocuklar, biliyor musunuz portakal bizim sağlığımız için çok faydalıdır. Tam bir C vitamini deposudur. Mutlaka yemeliyiz, tüketmeliyiz, tamam mı?
E, şey, ım, Sümeyye abla.
Hı. Efendim.
Kutuyu, kutuyu açacak mısın?
<laughs> Bir de bana meraklı diyordun.
<laughs>
Ne oldu?
Meraklı Elif'im çünkü her şeyi öğrenirim.
Tamam tamam, sizi daha fazla meraklandırmayayım o zaman çocuklar. Çocuklar, benim bir arkadaşım var. Aynı mahallede oturuyoruz. İsmi Rabia.
Ha.
Evet.
Rabialar aslen Antalyalılar. Geçen hafta da e, Antalya'ya gitmişler. E, bizim programımızı izlemiş, iki tane portakal istediğimi duyunca dün bana geldi ve bu portakalları getirdi. Programda kullanabilirsin, çocuklara da götür dedi.
Vay!
Aa, e peki bir şey sorabilir miyim?
Hı hı. Efendim sor.
Em, burada satılan portakallar nereden geliyor acaba?
Çocuklar, portakallar başka başka illerimizde de üretilebilir. Antalya'da da üretilebilir. Hepsi tabii ki de bizim sağlığımız için çok faydalı şeyler. Ama bu portakallar yeni geldiği için, dalından taze koptuğu için daha güzel, daha lezzetli.
E bizde de portakal var Sümeyye abla. Hem ne yapacağız bu kadar portakalı?
Evet.
Eve götürelim. E, ailemiz de yesin o zaman.
Tabii ki Elifciğim, götürebilirsiniz. Arkadaşlarınıza da bir soralım bakalım onlar da getirmişler mi portakal?
Tamam.
Sevgili çocuklar, sizlerden iki adet portakal getirmenizi istemiştim. Getirdiniz değil mi?
Biz getirdik. Arkadaşlarımız da getirmiştir bence.
Bence de getirmişlerdir.
Evet çocuklar, şimdi bu portakallardan biriyle ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Düşünerek ye oyunu oynayacağız.
Hmm.
E ben hep düşünerek yerim zaten Sümeyye abla.
Aa, gerçekten mi? Nasıl?
Şöyle, önce hangisinden başlasam diye hep düşünürüm. Bunu mu, onu mu, bunu mu, onu mu?
Aa,
İlahi mim. Çocuklar, hadi o zaman oyunumuza başlayalım, olur mu?
Tamam. Heh.
Evet, sevgili arkadaşlar, isterseniz siz de oyunumuza katılabilirsiniz. Evet çocuklar, hadi bakalım. Şimdi içimizden beşe kadar sayıyoruz ve daha sonra portakala dokunuyoruz.
tamam.
Tamam.
Ee, bir, iki,
Bir, iki, üç, dört, beş.
beş.
Evet, ne hissettiniz portakala dokununca?
Em, pütür pütür Sümeyye abla.
Hmm.
Evet doğru, pütür pütür, yani dümdüz değil portakalımız, öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Peki, o zaman şimdi de içinizden beşe kadar sayarak portakalı koklayın bakalım.
Tamam.
Bir, üç, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş. Aa,
Ah.
Nasıl kokuyor?
ay çok güzel.
Ah. Ne kadar da güzel kokuyor. Hemen yemek istiyorum.
Öyle mi?
Ah.
Biliyor musunuz? Portakal çiçekleri de çok güzel kokuyormuş. Onu diyecektim. Hmm.
Hmm.
Belki de portakalın kokusu çiçeğinden geliyordur Elif.
Aa, olabilir tabii.
Evet, olabilir çocuklar, doğru. İşte şimdi beklediğiniz an geldi. Ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Şimdi portakalımızı artık tadacağız. Tadım aşamasına geç.
Yaşasın.
Yuhu!
İsterseniz öncelikle bunu soyayım. Elifciğim, hani demiştin ya kalanını ailemize götürelim diye.
Evet, evet, evet.
Rabia ablanın getirdiği bu portakalları da evinize götürebilirsiniz. Tamam, buraya bırakıyorum.
Tamam.
Şimdi hadi hemen soyalım bu portakalı.
Nasıl soyuyoruz?
Nasıl soyuyoruz? Biz bıçakla soyacağız.
Hı.
Ama ekran başındaki sevgili arkadaşlarımız, sizler de portakalınızı elinizle soyabilirsiniz. Bıçak kullanmak istiyorsanız ailenizden yardım alın, olur mu? Bıçakla güzel bir şekilde soyacağım şimdi ve sizlere vereceğim. Birazdan tadına bakacaksınız.
Tamam.
Bir tane şey vardı, onu biliyor musunuz?
Ne?
Portakalı soydum, başucuma koydum.
Başucuma koydum.
Ben bir yalan değil de masal uydurdum o aslında, biliyor musunuz?
Ben bir yalan uydurdum. Öyle mi?
Aa.
Evet.
Hmm.
Masal uydurdum.
Ben bir masal uydurdum.
Uydurdum.
Duma
Duma
Duma duma dum.
duma dum.
duma dum.
Kırmızı mum.
Kırmızı mum.
Evet. Çocuklar, şimdi size bunu vereceğim ama şuradan bir tabak almam lazım.
Ben tabaksız da yerim.
Nereden?
Bir saniye.
Tabağı yemeyeceğim zaten.
Tabaksız yiyemezsin çünkü dökülür.
Olsun. Evet.
Ama ben böyle dökülmesini seviyorum şöyle.
Evet. Evet, aslında
Oo.
Olmaz öyle şey.
evdeyken evdeyken de tabakla yiyeceğiz, tamam mı çocuklar?
Bekle biraz.
Çünkü etrafa dökülebilir.
Tamam.
Şöyle sizlere birer dilim veriyorum. Tadına bakmanızı isteyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Ortanıza koyabilir miyim bunu?
Evet. Bismillah.
Bismillah. Alırız alırız.
Hadi bakalım.
Ah.
Ay. Ben ben dur bir dakika, ben niye alamadım. Ay dur.
Ah.
Ha.
Ah. Ah.
Güzel mi?
Ah. Vay be. Çok tatlı. Ah, düşünerek değil de şey mi yapsaydık acaba? Sayarak yeme mi deseydik oyunun adını Sümeyye abla?
Evet evet.
Hmm, dur bakalım Mim. Daha bitmedi. Birazdan anlayacaksınız neden öyle söylediğimi.
Hmm.
Sümeyye abla biliyor musun?
Efendim?
Ay, bu portakallar çok lezzetli. Evde yediğimde bu kadar lezzetli gelmemişti. Ama bir şey soracağım.
Hmm.
E, biz bugün neden portakal yedik ki?
Evet, gelelim o kısma. Çocuklar, öncelikle sizlerden portakala dokunmanızı istedim. Sizler de tutabildiniz yani, değil mi?
Evet, tutabildik e, Sümeyye abla. Zaten her şeyi elimizle tutuyoruz. Ama aklıma ne geldi? Dün anneme dedim ki, keşke dedim balık olsaydım da hep denizde olur yüzerdim.
Hı. Hı.
Ama balık olsaydın kolların ellerin olmaz ve hiçbir şey tutamazdın Mim.
Evet, doğru.
Doğru ya. Canım kollarım.
Evet.
Ay canım benim.
Evet çocuklar, daha sonra sizlerden portakalı koklamanızı istedim. Peki sizce neden koklamanızı istemiş olabilirim?
Çünkü kokuları burnumuzla hissederiz. Sümeyye abla, biliyor musun köstebekler çok iyi koku alıyormuş.
Hı. Hı.
Ben köstebek olsaydım her şeyi aynı anda koklardım.
Hmm. Mim, sence Elif bütün kokuları aynı anda alabilseydi, kokuların nereden geldiğini, kaynağını ayırt edebilir miydi?
Hayır Sümeyye abla.
Kokular birbirine karışırdı. Mesela yumurta kokusuyla portakal kokusu birbirine karışırdı. Ay, yumurtalı portakal olurdu. Iy.
Aa, o gerçekten <laughs> ay şey, şükürler olsun, burnumuz iyi ki her kokuyu aynı anda almıyor.
İlahi çocuklar.
Ay benim minnak burnum benim.
Çocuklar, daha sonra da sizlerden portakalı yemenizi istedim. Tadına baktınız, öyle değil mi?
Evet, çok lezzetliydi portakal.
Evet.
Evet, ağzımız, dişlerimiz ne kadar da güzel çalışıyor. Çok güzel tatları alabiliyoruz.
Sümeyye abla, düşünsene ya ağzımız olmasaydı.
Heh.
Ay ay bir dakika. Mim, Mim, Mim ne söylüyorsun anlamıyorum ki.
<laughs> Ağzımız olmasaydı diyorum yani. Böyle olurduk diyorum yani.
<laughs>
Evet, doğru.
<laughs>
Çok komiksin.
Evet Mim, haklısın. Çocuklar, Allah bedenimizi çok güzel bir şekilde yaratmış. Tüm organlarımız yerli yerinde.
Evet.
Aynı bu portakalı tadabildiğimiz gibi ağzımız güzel çalışıyor ve aynı şekilde vücudumuzdaki bütün organlar düzenli bir şekilde çalışıyorlar, öyle değil mi?
Evet.
Evet.
E, bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
E, ben bazen çok küçük olduğumu düşünüyorum Sümeyye abla. Şöyle zürafa gibi olsaydım, kocaman boynum olsaydı diyorum başka.
Hmm.
Mim, çok komiksin. O kadar uzun olsaydın evine nasıl girecektin? Nasıl yatağında uyuyacaktın? Nasıl salıncakta sallanacaktın akıllım?
Da, doğru. Bunların hiçbirini yapamazdım.
Evet.
Evet çocuklar, az önce de söylediğimiz gibi bedenimizdeki her şey yerli yerinde, tam da bizlere göre.
Ellerimiz, kollarımız, ayaklarımız.
Ay.
Aynen öyle. Rabbimize şükürler olsun o zaman, değil mi? Öyle söyleyelim. Allah'ım sana teşekkür ediyorum bu sağlıklı vücudu bana verdiğin için.
Ne kadar da güzeliz.
Amin. Ben yakışıklıyım bir kere, kendi adına konuş. Maşallah bana.
Ay, ninem gibi konuştun.
Çocuklar, şimdi sizinle isterseniz bir deney yapalım.
Deney mi? Ne deney yapacağız?
Hı hı. Ee, bir malzemelerimi çıkarayım. Aa, bir tane portakal lazım ama bize. Elifciğim, senin portakalını kullanabilir miyim?
Elbette kullanabilirsin Sümeyye ablacığım.
Hı.
Ha, ay tamam, sen aldın, güzel oldu.
Şimdi, evet, ben bunu aldım.
Var mı portakalınız? İyi o zaman, tamam.
Bunu ben e, suyunu sıkıp getiriyorum birazdan. Bekleyin.
Aa,
Yuhuu! Oley oley yapacağız deney. Dünden beri çok heyecanlıyım Sümeyye abla.
çok merak ediyorum. Acaba nasıl olacak?
Ben de.
Çocuklar, böyle yeni şeyler öğrenmek için heyecanlı ve meraklı olmanız beni çok mutlu ediyor, biliyor musunuz?
Ya.
Hadi o zaman deney malzemelerimizi çıkaralım.
Hadi başlayalım. Ne lazım?
Ne lazım? Hemen çıkarıyorum, gösteriyorum size.
Tamam.
Evet. Biraz su. Az önce sıktığım portakalın suyu.
Evet.
Portakal suyu.
Bir de özel bir maddemiz var. Çocuklar, bir de kaşık alalım şuradan. Hı.
Alalım.
Şimdi anlatıyorum deneyi. Hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam, hazırız.
Çocuklar, bu su bizim vücudumuzu, bu madde mikropları ve portakal suyu da C vitaminini temsil ediyor.
Tamam.
Tamam.
Şimdi öncelikle suyumuza mikroplar girecek.
Yani vücudumuza mikroplar mı giriyor?
Evet.
Ay, çok kötü.
Gördünüz mü?
Hadi canım.
Aa, aynı çaya benzedi.
Suyun rengine bak. Ne çayı, korkunç şişeye benzedi. Çay güzel bir kere.
Evet, iyice karıştıralım şöyle.
Ay, evet evet.
Ay, su hasta oldu.
Karıştır. Şimdi C vitaminini artık vücudumuza gönderelim. Bakalım neler olacak.
Gönder. C vitamini savaşa katıldı. Evet, evet. Bakalım vücudumuzda neler yapacak.
Evet, bakın bakalım nasıl oldu?
Bakayım.
Vay, açıldı rengi.
Hı hı.
Oo.
Mikropları yok etti.
Evet, tüm mikroplar yok oldu çocuklar.
Güzel.
Mikrop savar portakal suyu.
Yuhuu.
Evet çocuklar, bu deneyimizde de anladık ki C vitamini içeren meyve ve sebzeler tükettiğimizde bağışıklığımız güçlenir. Bu yüzden de bolca C vitamini tüketmeliyiz.
Evet.
Geliyor.
Ne geliyor?
Aklıma şarkı geliyor.
Aa,
Aa, söyle, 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 söyle.
Ya, ya.
hadi bakalım.
Koru sağlığını, iyi koru. Sağlıklı beslen, unutma bunu. Kalk hareket ettir elini kolunu. İhmal etme sakın sporunu.
<laughs>
<laughs> Tebrik ederim seni. Çok güzel söyledin.
Mim, hemen söyleyiverdin yine şarkıyı.
Ne sandın? Söylerim tabii.
Çok güzeldi.
Maşallah sana. Aa çocuklar, vakit ne de çabuk geçmiş öyle.
Aa.
Ya of.
Evet. Sevgili çocuklar, yarın Elif ve Mim'le çok güzel bir çalışma yapacağız.
Aa, şey şey şey, e, çalışma malzemelerini ben sayabilir miyim acaba?
Say, say, say.
Tabii ki.
Tamam, o zaman sayıyorum arkadaşlar. Programdan önce kağıt havlu rulosu, mandal, boş yumurta kolisi, yapıştırıcı, bir karton ya da fon kartonu, keçeli kalem, yeşil renkte A dört kağıdı, fıstık ve ceviz kabukları, silikon yapıştırıcı ve kum hazırlayabilirsiniz. Bu çalışmayı da birlikte yapabiliriz.
Aa, bu arada kimse bir yere ayrılmasın arkadaşlar.
<laughs> Niye?
Buraya gelirken Ebabil'i gördüm.
Aa.
Acayip heyecanlıydı. Nedenini hep birlikte izleyip görelim. Ah.
Ay, ben de çok merak ettim şimdi.
Hmm. Hadi bakalım o zaman Ebabil ve Ali ablayı izleyelim.
Tamam.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.
Hoşçakalın.
<laughs>
Lay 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 lay. Heh, şimdi ikiye hop geldik. Bir, iki. Sonra şey üçe gidiyoruz. Sonra bir, iki, üç. Bir, iki ve üç. Hmm, şimdi ikiye geçelim.
Selamün aleyküm Ebabil.
Aa Ali abla hoş geldin.
Hoş buldum.
Aleykümselam. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Bakıyorum da bugün çok enerjiksin.
Evet, çünkü neden biliyor musun?
Neden?
Ben sabah kahvaltımı bitirdim. Hepsini yedim. Sonra sabah sporu yaptım. Şimdi de geldim. Burada yine spor yapmaya devam ediyorum.
Öyle mi? Demek bu kadar enerjik olmayı çok iyi bir kahvaltıya ve spora borçlusun.
Evet Ali abla, şey ben bedenime bakmayı çok seviyorum Ali abla.
Aferin sana Ebabil. Çok iyi yapıyorsun.
<laughs>
Spor yapmak çok önemli sağlığımız için çünkü.
Evet, spor yapmak çok önemli. Ee, şey, e, spor yapalım mı Ali abla beraber?
Tamam, yapalım.
Tamam, ekran başındaki arkadaşlarla yapalım o zaman, olur mu?
Hadi yapalım bakalım.
Tamam, o zaman ben başlıyorum. Şey, şuradan başlayalım. Şimdi benim yaptığım hareketleri yapıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Şimdi önce ellerimiz havaya. Ellerimiz aşağıya. Ellerimiz havaya. Sonra nefes alıyoruz kocaman bir tane. Oh diye veriyoruz. Nefes al. Nefes almayı unutma, nefes almayı unutma. Nasıl, güzel mi spor?
Çok güzel oldu Ebabil. Çok iyi geldi. Eminim ekran başındaki arkadaşlarımıza da çok iyi gelmiştir bu hareketler. Bence bugün e, sporumuza birazdan yine devam edelim mutlaka.
E şey, biraz daha yapalım mı? Biraz daha yapalım mı? Bak mesela ben uçmaya kalkmadan önce de bu hareketleri yapıyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam, birazdan yapalım Ebabil. Hatta bak aklıma bir fikir geldi.
Ha.
Şu çizgileri görünce çok güzel bir oyun geldi aklıma. Onu da oynayalım bence birazdan.
Hangi çizgileri?
Şu yerdeki az önce oynadığın çizgiler var ya.
Aa, ne geldi aklıma acaba?
Çok güzel bir oyun geldi. O da sürpriz olsun o zaman.
Çok merak ettim. Tamam, sürpriz olsun.
O zaman şimdi ne yapalım?
Ne yapalım?
Harfimizle tanışalım.
Aa, yeni harf mi?
Evet.
Harika, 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 harika. Bu benim güzel kutum. İçinde harflerim var. Haydi sallan güzel kutum. Bakalım bugün hangi harfimiz var?
Birazdan göreceğiz hangi harfimiz olduğunu Ebabil.
Çok merak ediyorum Ali abla.
Ben de çok merak ediyorum Ebabil ama kutumuzu açmadan önce ne yapıyorduk?
Ha, ne yapıyorduk? Şey yapıyorduk, çay içiyorduk.
Çay mı?
Evet.
Hmm. Biraz daha düşün Ebabil.
Hmm, düşüneyim. Şey, aa buldum. Dondurma yiyeceğiz.
Ee, Ebabil, istersen arkadaşlarımıza bir sor, onlar biliyorlar.
Ha, olmadı mı? Peki sorayım. Şey arkadaşlar, kutuyu açmadan önce ne yapıyorduk? Ha?
Aa, dua. Tabii. Dur dur.
Evet.
Şey, tabii ki hatırladım. Ee, arkadaşlar söyledi. Dua ediyorduk. Unutmuşum Aliye abla.
Evet. Tamam, olabilir Ebabil. Hadi o zaman şimdi ellerimizi açıyoruz.
Açtık.
Sizler de ellerinizi açın. Hep birlikte duamızı edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla tamamla.
Amin.
Amin diyoruz.
Ah.
Aa Ebabil, yine bir zarf gelmiş harfimizden.
Aa, yine mi zarf gelmiş?
Bakalım harfimiz bize ne söylüyor?
Aa, ne söylüyor? Çok merak ettim. Ne söylüyor Aliye abla?
Diyor ki, cimden sonra gelirim, noktasız benim şeklim. Biraz gülersen eğer ortaya çıkar sesim. Hadi kutudan harfimizi çıkartalım bakalım kimmiş bu harfimiz.
Hmm. Hangi harf acaba?
Cimden sonra geliyormuş Ebabil.
Mim'den.
Cim. Aha, dün senle cim harfini tanımıştık ya hani.
Cim'den sonra. Ha!
Evet. Hat-
Ha!
Ebabil hatta demiştik ki cim harfinin iki tane kardeşi var. Onlarla da tanışacağız yakında demiştik. Acaba onlardan biriyle mi tanışacağız bugün?
Hatırladım, hatırladım. Evet.
İşte harfimiz geldi.
Aa, bu harf
Bu, bu harfimizin adı H.
Ha.
H.
Ha! Der gibi mi?
Evet. Evet, onun gibi Ebabil.
Hatırlar gibi.
Hı? Yani bu harfimiz biraz farklı bir harf aslında. Boğazımızı biraz sıkarak söylüyoruz.
Dur dur, yapayım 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 mı?
Yap bakalım.
<laughs> Çok sıktım boğazımı.
Ebabil, e, yani şöyle bu harfimizi güzel oldu ama hani ilk seferde çıkarmak biraz zor olabilir. Bol bol tekrar etmek gerekir bu harfi.
Ha, kahkaha atar gibi olmuyor mu?
Olmuyor Ebabil. Şöyle ha, ha.
Ha. Ha. Ha.
Evet. E, eve gittiğin zaman e, deden Bilge Kuş'la, kardeşlerinle, annenle bol bol tekrar et bu harfimizi, olur mu Ebabil?
Hmm, tamam anlaştık.
Bak şöyle tekrar söyleyelim. Ha.
Ha.
Evet, olacak. Daha da güzel olacak, oluyor.
Daha da çalışmam lazım. Ha.
Şimdi o zaman ne yapalım? Harfimizi havaya yazalım.
Ha, hadi havaya yazalım.
Önce kutumuzu kaldıralım.
Hmm, havaya yazıyoruz harfimizi.
Elimizi kaldırıyoruz, parmağımızı uzatıyoruz ve önce şöyle düz bir çizgi çekiyoruz.
Hmm.
Sonra da kocaman bir karın çiziyoruz.
Aa, benim karnım gibi.
Evet, kocaman bir karın.
<laughs>
Güzel oldu mu Ebabil?
Çok güzel oldu.
Hadi bir daha çizelim o zaman.
Tamam, hadi bir daha yapıyoruz.
Elimizi kaldırıyoruz. Önce düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra onun altına şöyle kocaman bir karın çiziyoruz.
Ebabil'in karnı gibi.
Evet, işte bu harfimiz de H harfi Ebabil.
Ha, ha, ha.
H. Şimdi de kum tepsimizi alıyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu hiç unutmam herhalde.
Öyle mi?
Unutursam ha hatırladım derim. <laughs>
Aa evet, iyi fikir, iyi bir hatırlatma olur.
Oradan aklıma gelir.
Evet, oradan aklına gelsin Ebabil. Şimdi H harfimizi kum tepsimize yazıyoruz arkadaşlar. Önce şöyle düz bir çizgi çiziyoruz demiştik.
Evet, kafası.
Evet, sonra da kocaman hem de değil mi Ebabil?
Karnı var. Evet.
İşte şöyle. H.
Ters iki gibi oldu bu.
Ters iki gibi oldu. Evet, biraz öyle oldu. Şöyle. H harfi.
Çok güzel oldu.
Ebabil, şimdi H harfiyle ilgili sana çok önemli şeyler anlatacağım yine.
Aa.
Tahtamıza geçiyoruz.
Aa, tahtaya geçmeyi çok seviyorum Ali abla.
Hadi bakalım.
Çünkü orada çok değerli bilgiler öğreniyorum.
Ebabil, bugün biz seninle H harfini öğrendik değil mi?
Ha.
H.
Ha.
H harfi bazen, daha doğrusu başta yazıldığında bu şekilde yazılır.
Bu şekilde mi?
Şuraya alalım. Bak.
Tamam, bu şekilde.
E, evet, bu şekilde. E, nesi eksik Ebabil? Şundan farkı ne?
Şey, karnı yok canım.
Evet, kocaman karnı gitmiş değil mi? Bak şurada şöyle bir karnı vardı. O yok artık.
Rejim yapmış.
E, evet, başta yazıldığında H harfinin karnı gider.
Başta yazılınca H harfi zayıf.
Evet. Ortaya yazıldığında, ortada yazıldığında H harfi, bakıyoruz yine şu karın kısmı gitmiş.
Evet, karnı yok.
Bir de kendisine minik bir eklenti gelmiş.
Aa, kuyruk.
Evet, kuyruk. Bu da kendinden önceki harfin eklentisi demek.
Anladım, tamam. Ben bunu unutmam inşallah.
Ee, biz yine de H harfimizi tanıyoruz. Çünkü baş kısmı benziyor değil mi Ebabil? Bak.
Evet, başını hiç kaybetmiyor.
Evet. Sona yazıldığında da H harfi sonda şöyle bütünlüğünü koruyor. Fakat kendisine yine küçük bir eklenti gelmiş oluyor.
Evet, kuyruğunu unutmuyor.
Evet, burada unutmuyor. Okuyalım. H, H, H.
Ha. Ha. Ha.
Arkadaşlar bir kere de sizinle tekrar edelim isterseniz harfimizi. Başta yazıldığında H, ortada yazıldığında H, sonda yazıldığında H harfi. Ebabil, bir kere de senle tekrar edelim istersen.
Tamam, hadi tekrar edelim.
Hadi bakalım oku.
Ee, başta yazıldığındaki H harfi bu.
Hı hı, H.
Sonra ortadaki bu.
Evet.
Ve e, o en başta yok.
En sonda yazıldı.
En sonda yazıldığı zaman H harfi oradaki gibi.
Böyle yazılıyor. Evet. Aferin Ebabil. Bu görevi de başarıyla tamamladın.
Evet, yeni görevlere hazırım ben. Şey, başka oyun var mı, başka oyun?
Olmaz olur mu Ebabil? Sana ne demiştim ben? Sürpriz bir oyunumuz var demiştim.
Aa, sürprize de bayılırım, oyuna da bayılırım.
Biz bugün seninle hangi harfi tanıdık?
Ha.
H, H harfini tanıdık. Şimdi tahtamıza bugün tanıştığımız H harflerini yapıştırıyorum.
Tamam.
Aralarında bir de Cim harfleri var.
Aa.
Cim harfi nasıldı Ebabil? Karnında noktası olandı değil mi?
Evet.
Sana bir küçük hatırlatma yapmış olayım. Şimdi Sen bu harfler arasından H olanları bulmaya çalışacaksın.
Hmm.
Oyunumuz bununla ilgili.
Ha, bulurum ben, bu kolaymış.
Oyunumuz şöyle.
Hı.
Süre başladığında sen buradan H harflerinden bir tanesini bana göstereceksin.
Tamam.
Ben de onu senin eline vereceğim.
Tamam.
Sonra sen H harfiyle gelip şu e, dikdörtgenlerin yanına geleceksin, çizgilerin yanına. Ve benim söylediğim sayının e, olduğu yere atlayacaksın, zıplayacaksın.
Hı hı. Tamam.
Sonra da gelip harfi bu sepetin içine bırakacaksın.
Tamam.
E, yani bu oyunda sen kendinle yarışacaksın aslında.
Tamam, anlaştık.
Tamam mı? Öyleyse süremizi başlatıyorum.
Bu deve, devenin olduğu H harfi.
Şu mu?
Evet.
Şu mu?
Bu.
Ee, Ebabil, noktası var karnında.
Noktası mı var?
Evet.
Bakayım. Ha şey.
H harfinde nokta yoktu bugün öğrendiğimizde.
Ali abla bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Silsek olur mu?
Olmaz.
Ha, kimse anlamaz. Hemen silelim şuradan.
Olmaz Ebabil. Hayır, silemeyiz.
Tamam tamam. O zaman noktasız bir tanesini bulalım.
Hadi.
Şey, şu alttaki ikinci.
Şu mu?
Evet.
Tamam, işte buldun. Al bakalım şimdi bunu.
Ver bakalım.
Ee, üç numaraya zıpla Ebabil.
Üç numaraya zıplıyorum. Üç numarada zıplıyorum. Dur bakalım. Üç numarada zıplayacağız. Bir, iki, üç. Oldu mu?
Tamam, harfimizi getirebilirsin Ebabil.
Tamam, getiriyorum.
Hızlı ol biraz.
Getirdim. Hmm. Al bakalım Ali abla.
Zamanla yarışıyoruz, zamanla yarışıyoruz. Aferin, bir tane H harfi getirdin.
Zamanla yarışıyoruz. Evet, çok çabuk olması lazım.
Aferin.
Hmm. Bakayım bakayım.
Devam. Bir tane daha bul bakalım.
Bir tane daha bulalım. Ee, şuradaki olsun.
Şu mu?
Ee, yok, onun yanındaki.
Şu mu?
Evet.
Ebabil, şurada ne var?
Nokta var.
Noktalı mıydı bugünkü harfimiz?
Noktayı silsek olmaz mı?
Olmuyor.
Aa, çıldıracağım. Dur. Şey, hmm, dur nerede?
Hadi.
Şu, şu yanındaki olsun.
Şu mu?
Evet evet. Hadi ver.
Tamam, bu sefer doğru. H harfi. Hadi bakalım hemen.
Ha, H harfi. Tamam.
Bu sefer iki numaralı.
İki numara. Tamam, iki numara. Çabuk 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 çabuk. Hah, geldim. İki numarayı buldum. Hah, şimdi bir, iki. Tamam tamam tamam. Ah, al iki numarayı.
Çok güzel. Aferin. İşte ikinci H harfimiz de geldi.
Hı. İkinci H harfimiz geldi.
Hemen sepetimize atıyoruz.
Hemen hemen bulacağız. Hemen bulacağız. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Şey, e, şey, e, şu, şu olsun.
Hangisi?
E, e, içinde eşek ha olan.
Şu mu?
Evet.
Tamam, doğru.
Arkadaşım eşek.
Evet, H. H harfi.
Ha, doğru mu yaptım?
Doğru. Tabii noktasız bir H harfi.
Aha. Noktasız bir H harfi.
Şimdi bu sefer bir, bir numara.
Kaç numara? Bir numara, bir numara, bir numara. Tamam, hazır mıyız?
Evet.
Zıplıyorum. Bir. Yaptım, yaptım, yaptım. Al bakalım Ali abla.
Çok iyi gidiyorsun Ebabil. Üç tane oldular.
Ah, ay, dur bakalım. Ah, şey, ah, şey, şu, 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 şu.
Evet.
Üstteki, evet.
Doğru.
Doğru bildim değil mi?
Evet, H harfi. Bu da H.
Tamam, H harfi.
Şimdi H harfini üç numaraya.
Üç numara, üç numara. Ne, hangisiydi üç numara? Bakayım, işte buldum. İşte bir, iki, üç. Oldu, oldu, oldu. Al bakalım, al bakalım.
Çok güzel oldu.
Heh, tamam mı? Daha var mı?
Ee, Ebabil bir tane daha görüyorum.
Aa, süremiz kaldı mı?
Evet, süremiz de var. Hadi hemen bitmeden onu da bulalım.
Hmm, hmm, şuradaki noktayı silsek olmaz değil mi?
Olmuyor.
Olmuyordu, nokta silemiyorduk. Aa, şu, aa buldum bir tane. Şunu şu olsun.
Şu mu?
Evet, evet.
Tamam, balıklı olan. Hadi al bakalım. İşte bu da bir H harfi.
H harfi, H harfi.
Hemen Ebabil. Çabuk çabuk.
Kaç numara?
Bir.
Bir numara. Bir, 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 bir. Hangisi? Ha, bu. Tamam. Hazır. Bir. Tamam, bu da oldu. Al Ali abla.
Çabuk Ebabil.
Hah, bitti mi süre? Yetiştin mi?
Evet, tam bitti şu anda bitti ve sen de hepsini toplamış oldun. Bir tane daha H harfi getirmiş oldun.
Heh.
Bakalım başka kalmış mı?
Kalmış mı?
Göremiyorum Ebabil. H harfi kalmamış.
Ah, ah, ay, ay çok yoruldum bu arada.
Kaç tane topladın acaba? Öyle mi?
Ah, öyle mi?
Ama çok iyi bir performans gösterdin. Çok e, tebrik ediyorum seni Ebabil.
Harikayım değil mi Ali abla? Tamam, o zaman bir tane daha oynayalım hadi.
Evet, çok iyi.
Hah.
E, bir sayalım mı? Kaç tane H harfi topladın acaba?
Tamam, kaç tane topladım? Ah, hemen sayalım.
Bakalım. Bir tane H harfi.
H harfi.
Bu da ikinci H harfimiz.
İkinci H harfi.
Bu da üçüncü H harfimiz.
Üçüncü H harfi.
Bu da dördüncü H harfimiz.
Dördüncü H harfi.
Bu da beşinci H harfimiz.
Beşinci H harfi. Ah, ah yoruldum. Ah, e, oynamaya devam edebilir miyiz Ali abla?
Ebabil, istersen şöyle yapalım. Arkadaşlarımıza bir veda edelim. Sonra seninle oyunumuza devam edelim, olur mu?
Tamam, anlaştık. Biraz da ara verebiliriz belki dinlenmek için.
Evet, bence de iyi olur.
Tamam.
Çocuklar, umarım oyunumuzu sizler de sevmişsinizdir. Bakalım yarın yine bizi ne gibi sürprizler bekliyor? Eğer merak ediyorsanız yarın aynı saatte biz yine burada olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aa, çok merak ediyorum ben. Şey arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet. Evde bu oyunu oynayın, oldu mu? Ali abi hadi oynayalım mı?
Hadi gel tanışalım, bak kim bekliyor bizi. Elif ve Mim'in sohbeti. Aa, o da kim? Ebabil'in ta kendisi. Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Buluşmaya hazır mısın Neşeli Dostlar Sokağı'nda? Neşeli Dostlar Sokağı'na hoş geldiniz. <laughs>